İkracığım ne güzel bir ikram.
Afiyet olsun Aslı Hanım.
Dondurma güzel gitti değil mi şimdi? Ha? Serin serin. Bu nereden bu dondurma?
Sizin için Samsun Bafra'dan getirdim bunları. Evet.
Nasıl getirdin?
Aslanım bu balıkçıların kullandığı kutularla soğuk buzla getirdim.
Evet. Ha, dondurmacılarda da var o beyaz kutular.
Evet, evet.
Doğru, balıkçılarda da var, doğru.
Evet.
O kuru buzlarda bana da geçen Antep'ten, Gaziantep'ten geldi o kuru buzlarla.
Kuru buzlarla.
Doğru söylüyorsun.
Evet, getirdim.
Çok güzelmiş ama dondurma. Meşhur bir yerin miydi bu da?
Afiyet olsun. Zaten Bafra'da dondurma çok meşhur. Her adım attığınız yerde dondurmacı var.
Hmm.
Bu da bizim mahallede bir dondurmacımız var.
Hı hı.
Biz çok beğeniyoruz.
Ay canım.
Oradan getirdim.
Çok teşekkür ederiz. Bak bize de nasip oldu değil mi hanımlar?
Evet, çok güzel.
Evet, tadı da çok güzelmiş.
Çok teşekkür ederiz.
Hmm.
Tadı da
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz ablacığım. Ay bu senin bebekliğin mi?
Evet Aslı Hanım, benim bebekliğim.
Ne kadar uzun bir bebeksin.
Burada <laughs> belli olduğu üzere.
Evet ama zaten hakikaten
Evet. Kaç aylıksın orada?
Burada yaklaşık 6 aylık falan olması.
yalnız bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Mavi neden giydirdiler acaba? Genelde pembe giydirirler ya.
Erkek çocuğu gibi.
Değil mi? Mavi giydirmişler.
Yoksa erkek bekleyip kız mı oldun?
Yok, hayır. Büyük ihtimalle hediyedir. Kullanalım, ziyan olmasın.
Hmm.
Evet.
İki tane bebek var burada. Hangisisin sen?
Uzun.
<laughs> Uzun olan.
<laughs> Uzun olan diyor Semra.
Evet Aslı Hanım, uzun olan benim. Yanımdaki kız kardeşim.
Hiç erkek kardeşin falan olmadı mı senin?
Var Aslan'ın bir tane erkek kardeşim var.
Evet.
Aramızda yaklaşık 10-11 yaş var. <laughs> Evet.
Oo. Siz büyüksünüz.
Biz büyüğüz.
O sonradan.
Evet.
<laughs> Burada peki?
Dedesi galiba. Babaannesi.
Kim onlar? Ne oldu? İkra, yanlış bir şeyim canım bir tanem.
Yok yok, hayır değil.
Ne oldu ablacığım?
Dedem, babaannem, annem ve ben.
Ay, ay canım. Sen annenin kucağında mısın? Niye böyle hüzünlendin ablacığım?
Evet, evet. Yani ben babaannemi kaybedeli bir sene oldu.
Ha, çok yeni.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet
Allah rahmet
O
eylesin.
eylesin.
Başın sağ olsun.
yüzden teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin. Başın sağ olsun. Neden vefat etti? Covid mi?
Hayır değil. Yani ecel diyelim. 87 yaşında vefat etti.
Ay canım benim.
Bir şey yoktu, rahatsızlığı yoktu, ayaktaydı ama işte Allah'ın takdiri.
Mekanı cennet olsun. Mekanı cennet olsun hayatım. Tüm ölmüşlerimizin.
Amin inşallah.
Amin.
Burada okul yıllarındasın herhalde.
Evet, okul yılındayım.
Folklora girmiş.
Ortaokulda halk oyunları oynuyorum.
Hangisi sensin? Şu sondan yanındaki değil mi?
Evet, sondan yanındaki evet
Evet.
Evet.
benim. Ayrıca lise hayatımda da 4 sene boyunca futbol oynadım. Futbol.
Öyle mi?
Evet.
Wow!
Hani diyoruz böyle kim oynuyor bu futbolu, hangi kızlar oynuyor? Ne güzel.
Ama fotoğraflarım silinmiş, kaybettim.
Aa, çok üzüldüm.
Göstermek isterdim ama onlar maalesef.
Biz de görmek isterdik. Hala mesela bir top görsen şöyle bir ayağını alıp tık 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 saydırıp bir kaleye gönderir misin?
Yani bazen
Eşinle oynuyor musun?
ayağıma geliyor. Hayır, eşim hiç sevmez futbolu.
Evet, genelde tam tersi
Aa, şansa bak.
Evet, hiç sevmiyor.
Ay vallahi ya benimki bayılır mesela.
Yok, hayır.
Çok sever.
<laughs> Alakası yok diyebilirim.
Ne güzel. <laughs> Ben böyle ne güzel. <laughs> Benim de alakam olmadığı için hoşuma gidiyor. Ama tabii böyle hani bayanların da bu tarz sporları sevmesi değişik ve hoş oluyor aslında, değil mi?
Evet, evet.
Kim hayatım?
Babam.
Sen ne giymişsin
Biraz...
Yine bir şey var üstünde.
orada?
O bir 23 Nisan gösterisi.
Ne oynamıştın?
Yani hiç hatırlayamıyorum. Çünkü ben çok 23 Nisan'da oynadım. Hiç hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Sanki küçük gelinlik gibi duruyor o zaman.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Duvak gibi duruyor.
Sen babana benzemiyorsun sanki.
Anne,
Benzemiyorum, evet.
Değil mi?
anneanne.
Anneanneye benziyor.
Bak babam deyince de gözleri doldu İkra'nın. Ay kıyamam. İkra niye gözlerin doldu aşkım? İkra.
Yurt dışında babam. Yani annemle bir ayrılıkları yok ama orada çalışıyor.
Ha.
O yüzden senede bir, 6 ayda bir öyle geliyor.
Hı. Ay tabii çok özlem oluyor. Ne zamandır bu böyle devam ediyor?
Yaklaşık 5 senedir.
5 yıldır.
Evet.
Annen için de çok zor değil mi?
Yurt dışında peki?
Yani zor, evet ama yani alışmaya başlıyorsunuz. Sadece özlem oluyor.
Tabii. Siz de gidiyor musunuz yanına?
Yok, hayır. Çünkü babam çok ülke ülke gezdiği için ona yetişmemiz pek mümkün olmuyor.
Ha. Ay canım benim ya. İş icabı.
Evet, iş icabı geziyor. Biz de ona yetişemiyoruz.
Ne yapıyor yurt dışında?
Yurt dışında gemide.
Ha, gemide, gemide.
Gemilerde çalışıyor, evet.
Allah kavuştursun inşallah.
Amin, inşallah. Teşekkür ederim.
Herhalde emekli olduğunda kavuşursunuz diyelim.
Zannetmiyorum geleceğini, çok düşünmüyorum. <laughs>
Aa neden?
Geziyor aslanım orada.
Yani geziyor, evet.
O da özlüyordur herhalde sizi.
Tabii ki özlüyor ama bir süre gelmez diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Vardır bir bildiğim belki de.
Evet.
Peki üstüne gitmeyelim. Sen misin?
Evet, benim.
Çok değişik geldin bana burada.
Eşin mi yanındaki?
Eşim, sevgililik zamanımız bu.
Küçüksün sanki burada.
Çok küçük, evet.
Evet.
Kaç yaşındasın İkra?
Ben 19 yaşındaydım eşimle tanıştığımda.
Eşin kaç yaşında?
O büyük biraz.
O 27 yaşındaydı.
Yani normal aslında.
Normal. Ne kadar sevgili kaldınız?
Çok da büyük durmuyor.
Ne kadar sevgili kaldık? 8 ay. 8 ay sevgililik sürecimiz oldu.
Hı hı.
Evet.
Birbirinizi tanıma süreciniz oldu.
Birbirimizi tanıma sürecimiz, evet.
Çok güzel. Peki nasıl geldi evlilik teklifi? En sevdiğim şey. Evet, dinleyelim
Orası
Vapurda.
bakalım.
<laughs> Burada.
şimdi şöyle, ben ilk tanıştığımız zaman istememiştim.
Ne?
Yani çok böyle büyük şaşalı evlilik teklifleri bana göre değil.
Hı.
Bir hoşuma gitmiyordu. Ben de istememiştim. Sonra biz bir gün Tekirdağ'da bir AVM'de bir Yüzük mağazasına girdik.
Evet.
Orada ben bir yüzük beğendim. Çıktım. Yanımızda da bir arkadaşımız var. Çok yakın arkadaşımızdır. Gitmiş bizim peşimizden yüzüğü almış.
Hmm.
Evet. AVM'nin üst katında çay içerken evlilik teklifi aldım.
Ay ne güzel, ne güzel.
Evet.
Peki nerede tanışmıştın? Bu o resim mi bu arada?
Evet, o resim bu.
Aa çok güzel olmuş ablacığım.
Tam sürpriz olmuş senin için.
Bence de ya. Çok,
Bence de.
Aniden gelen.
evet çok farklı bence ve çok değişik, güzel.
Bence de farklı ve güzel, doğal olmuş.
Evet kesinlikle çok güzel olmuş bence.
Evet, çok doğal.
Arkadaşımızın <laughs> şeyiyle olan bir şey bu.
Peki nerede tanışmıştın eşinle?
Nerede tanıştık? Şu an eşimin arkadaşı. Benim annemin de yan komşusunun kardeşi.
Ha.
Evet, beni kandırdılar.
E.
Seni görmüş, çok beğenmiş dediler ama beni görmemiş.
Görmemiş.
Aa.
Ben kabul ettikten sonra benim fotoğrafımı göstermişler.
Aa.
Evet.
Demek ki sen kabul etmeme ihtimalinin senin olduğunu düşündükleri için.
Evet, zaten söylemişler ona aslanım.
Değil mi sen?
Yani sana bakacak biri değil diye.
Oo ama iş öyle olmamış.
Ama şöyle olmadı tabii.
He.
10 Ekim'de tanıştık. 25 Ekim'de evlilik teklifi aldım.
O çok hızlı.
Oo, çok hızlı.
Evet.
Çok hızlı. Böyle aşık mı olduğunu gördün?
İlk görüşte aşk.
Yani çok inandım aslanım gerçekten.
Neden inandın? Neyine inandın mesela?
Neden inandım? Yani oturuş şekli bile benim için önemliydi.
Nasıl oturuyordu?
Yani beni dinlerken ellerini, ayakları ne tarafa, ben böyle şeylere önem veren biriyim.
Ya bizim doğru tarafta mı ellerimiz, ayaklarımız? Şimdi <laughs> mesela nasıl olmalı?
Yok hayır aslanım, yani mesela şöyle yani gitmek istiyordur.
Evet.
Gitmek isteyen insan bunu belli eder. Kendini böyle tamamen ters döndürür, bacak bacak üstüne atar.
Ha.
Dinlemek isteyen insan sana doğru dönüktür. Ellerini burasına bağlar ya da masanın üzerine koyar, seni dinler.
Bu sadece karşı cins için mi senin için önemli yoksa herkes için mi?
Karşı cins için.
Bence herkes için önemli olmalı. Benim için de çok önemli.
Ya tabii ki öyle.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Vücut dili. Vücut dilinden
Kesinlikle.
Evet,
Evet,
bahsediyor aslında bakacak
evet.
evet, evet.
olursanız. Vücut dili her şeyi aslında ele verir.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Güzel bir yerden yakaladın.
Evet.
Ama yani aklı olan bir çocuk da seninle gelmiş tanışmaya yani ne yapacak? Havaya mı bakacak? <laughs> Tabii ki seni dinleyecek, anlamaya çalışacak. Onun için de önemli bir durum.
Ama beni beğenmeyebilirdi.
Seni beğenmeyecek de ne yapacaktı? Adı neydi?
Teşekkür ederim Ali.
Ali. Yani Ali zevkli çocuk. Sen beğenilecek kızsın.
Teşekkür
Oya gibi kız derler ya. Hepiniz öylesiniz hakikaten.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten öyle. Sonra ne oldu? Başka o sende neyi beğenmiş?
Her şeyi beğendiğini söyledi. Asla detay vermez. Asla. Ona yani onun içinde olan içindedir. Öyle kolay kolay her şeyi söylemez.
Tamam.
Her şeyi beğenmiş.
İyi maşallah.
Sonra biz ikinci görüşmede beni yemeğe götürmüştü. 2 gün sonraydı. Orada evlenme kararı almıştık.
Aa, Birbirinize bunu söylediniz
Evet.
Birlikte.
mi?
Tabii evet, birlikte söyledik. Sonrasında evlilik teklifi oldu zaten.
Peki bu görüşmeden sonra 8 ay birbirinizi tanıdınız.
Evet, 8 ay birbirimizi tanıdık. Evet.
Sonra geldiler.
Ailene söyledin mi bu sırada?
Tabii ki aileme söyledim. Zaten en başında ben görüşmeye gitmeden önce annem biliyordu ama babam bilmiyordu.
Zaten. Baba yok muydu?
Babam o zaman yurt dışındaydı.
Tabii.
Ocak ayında, Ekim'de tanıştık. Ocak ayında babam Türkiye'ye geldi. Söyledik.
Hı.
Sen mi annen mi söyledi?
Annem söyledi.
Genelde öyle oluyor.
Sonra o akşam tabii bizim evde yemekler yapıldı, sofralar kuruldu.
Oh.
Büyük şenlik var yani. Ben babama dedim ki ben dedim biriyle görüşüyorum. Evlilik teklifi aldım ve kabul ettim dedim. Kesinlikle olmaz dedi. Benim dedi kimseye verecek kızım yok, asla olmaz dedi.
Neden?
Vermek istemiyordu yani sonuçta. <laughs> Baba yani.
Her aile gibi. Evet. Evet, her aile başlar.
Ha neden hani yani yaşını mı erken buldun, yaşının küçük
Yaşı küçük belki de.
Evet, yaşımı da biraz erken bulmuştu.
diye mi? Kaç yaşında aldınız evlilik kararını?
19 yaşındaydım.
Haklı.
Nasıl ikna ettiniz?
Haklı. Baba haklı.
Nasıl ikna ettim? Babamın karşısına geçtim. Mutfağa götürdüm babamı. Ben evlilik teklifi aldım.
Bak.
Mecbur vereceksin. Ben kaçmak istemiyorum dedim.
Gerçekten mi?
Evet.
Baban ne tepki verdi bu duruma?
Güldü ve çıktı.
Babasının kızı demiş olma ihtimali.
Evet. Yüksek.
Ben babamla çok iyi anlaşırım. Arkadaş gibiyimdir.
Ne güzel.
O yüzden çok şey yapmadı yani, sorun olmamıştı.
Kolay olmuş ikna etmek.
Ne güzel.
Evet.
Çok güzel. Ve istemeye geldiler.
Evet, istemeye geldiler.
İsteme evde mi oldu?
Evet, isteme evde oldu. Organizasyoncu tuttum. Geldi, süsledi.
Kaç kişi geldi?
Kaç kişi geldi? Yaklaşık 70 kişiydi. Biz ikinci yan komşumuzun evini de açmak zorunda kalmıştık.
Kalabalık olmuş.
Evet, kalabalıktı.
Sen bir tane elbise giydin, değil mi?
Evet, bir tane elbise giydim.
İşte o gün yüzükler takıldı. Sonra büyük nişan yaptınız mı?
O gün evet, büyük nişan yaptık. O salonda oldu.
Ama fotoğraflar çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Onları birini ayarladınız mı yoksa arkadaşlarınız mı çekti?
Yok, hayır, benim kendi amatör bir fotoğraf makinem var. Onunla çekildi onlar.
Kahve tuzlu muydu?
Tuzlu kahve mi yapmıştın?
Evet.
Hayır, <laughs> kahve ballıydı. Suyu tuzluydu. Hatta yutamadı. Çok midesi bulanmış. Hiç güzel değildi yani.
Haklı. <laughs>
Şaşırtmışsın damadı.
Benim eşim bir çırpıda içmişti.
Seninki iyi zaten komaya girmedi şükür. Hem kahvesi hem suyu tuzlu.
Yo, o kadar yapmadım.
Tansiyon hastası şimdi.
Ya bak adamı tansiyon hastası etmiş. Eyvahlar olsun.
Adam 10 yılda tansiyon hastası oldu.
Tabii ki şaka.
Çiçeğin gelmiş.
Hayır.
Kayınvaliden mi?
Hayır, çiçek değil.
Bizde söz kesildikten sonra söz verdik kutusu oluyor.
Söz verdik kutusu bizde de var aslanım, evet.
Ne var kutuda?
Kolonya, mendil, Kur'an,
Mendil,
Allah
tesbih.
tesbih,
Allah.
Biz bunu satıyoruz.
evet.
Aile büyüklerinden biri satıyor.
Kim kime veriyor bunu ben anlayamadım.
Kız tarafı erkek tarafına
Erkek tarafına veriyor.
Evet.
söz verince söz verdik mendili veriyor. İşte mendilde mesela benim eşimle baş harflerim yazılı.
Evet, bizim de öyleydi.
Allah Allah.
Evet.
Evet.
Çok
Güzel.
Benim kayınvalidem de duruyor mesela
enteresan.
Ama satıyor dedi.
o şu anda.
Evet, satıyoruz.
Evet, satıyoruz.
Kaça sattınız?
<laughs> Benim kuzenim almıştı. Ben bilmiyorum şu an kaça sattığımı.
Biz 200 TL'ye sattırdım ben.
İkra biliyordur.
Daha fazlasını istememiştim.
İsteyen mi alıyor?
Ha.
Hayır, teyzem satıyor, açık artırma değil.
Açık arttırma.
Para kimde kalıyor?
Evet, benim de kuzenim.
Evet.
Para kimde kalıyor?
Teyzem satıyor. Teyzem de kaldı.
Bu nişanın galiba.
Evet, nişanım.
Nerede oldu nişanın?
Ne oluyor?
Aslanım, ben arada bir şey öğrendim.
Efendim? Ne?
İkraya vurduğumuz zaman geri vuruyor. En son onda bitmesi gerekiyormuş.
Evet.
Yani böyle sürüyor bu.
Hadi canım.
<laughs> Gerçekten.
Böyle bir tiki var. Aa, yeter.
Tamam.
<laughs> Ben vurayım yoksa durmayacak.
Oo.
Evet, bende kalması lazım. Bende bitmesi lazım.
Elim sende gibi öyle bir oyun vardı ya.
Evet.
Ciddi misin ya?
Evet aslanım.
Çok şaşırdım ben.
Evet, gerçekten öyle aslanım. Vuruyorum.
<laughs> Elini kırdın kızın yavaş.
Mesela şöyle dokununca olmuyor mu?
Yok, hayır. Mesela aniden böyle vurulması lazım refleksle.
Böyle bir şey olması lazım. Refleks. Mesela böyle yapınca o da yok.
Yok, hayır. Aa.
Dokunacak sana böyle.
Aniden vuracak, vurma şeklinde yani hafif temas.
Vuracak.
<laughs>
Allah Allah, değişik oldu.
Değişik şeyler öğreniyoruz aslında.
Ama şey değil.
Vurmak isteyen var mı şöyle hafiften kendisine?
Yok. Sert vuruyor aslanım. Tersten vuruyor bir de.
Biraz evet.
Yapma ya. Bir uzan arkadan.
Hani bir şey söylemek için değilmiş aslanım.
Yani hani böyle olduğu zaman değil, onun bilerek yaptığının farkındayım şu an.
Ama ona vurmadın.
Evet.
Bak Ayda.
Bilerek yaptığının farkındayım.
Ha.
Ben bunu bilmeden aniden yapıldığı zaman dönüp ben de
Ha.
Ha.
vuruyorum.
Hı.
Mesela ben şimdi böyle bilerek yaptım.
Evet, bu bir şey olmuyor mesela. Yaptığının farkındayım. Şu an bunu konuşuyoruz çünkü.
Birazdan.
Aa, bak bu çok önemli.
Evet.
Farkında olmaması lazım. Yani şöyle yine farkındaydı.
Kadifeden sonra bu da farklı.
Dalması lazım.
Bu da farklıymış.
Kafası başka bir yerde olması lazım.
Aniden gelince galiba
Evet.
Evet.
refleks.
Refleks gibi.
Tabii refleks.
Refleks gibi, evet.
Refleks. Oldu. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.